İyi günler sevgili öğrenciler. Geçen derslerimizde ışığın yapısıyla ilgili ilk düşünülen modelin tanecik modeli olduğunu söylemiştik. Newton, Planck ve Einstein tarafından desteklenen bu model, ışığın bazı olaylarını açıklamada başarılı olmuştu. Modele göre ışık, foton adı verilen taneciklerden meydana gelmiştir. Bugünkü dersimizde ışığın tanecikli yapıda olup olmadığını basit modeller kurarak araştıracağız. Yatay atılan bir cisim, yer çekimi etkisiyle parabol bir eğri çizerek yere düşer. Eğer cismin kütlesi küçük, hızı büyük olursa izleyeceği yörünge doğruya yaklaşır. Işık taneciklerinin kütleleri çok çok küçük ve hızları büyük olduğu düşünülürse bu taneciklerin doğru yol boyunca yayıldıkları söylenebilir. Foton dediğimiz ışık tanecikleri çok küçük olduğundan ışık demetleri birbirinden geçerken bu taneciklerin birbirini etkilemesi düşünülemez. O halde ışık tanecikleri birbirinin içinden etkilenmeden geçerler. Bir pimpon topu pürüzsüz bir masa yüzeyine çarptığı zaman yüzeyin normali ile eşit açı yaparak yansır. Işığın da düzgün yüzeylere çarpınca geliş açısına eşit bir açıyla yansıdığını biliyoruz. Işık taneciklerinin de pimpon topu gibi düzgün yüzeylere çarpınca eşit açıyla yansıması, yansıma olayının tanecik modeliyle açıklanabileceğini gösterir. Bilyalar tahtalara çarpınca tahtaları deviriyor. Çarpan bilyalar tahtalara bir itme yani basınç uyguluyor.
Işık tanecikleri de cisimlere çarpınca bir basınç uygular. Ancak bu basınç çok çok küçüktür. Bir odada ışığı yaktığımız veya güneş altında durduğumuz zaman itilmeyiz. Crookes, ışık basıncı varlığını göstermek için şeklini izlediğimiz radyometreyi kullanmıştır. Radyometrenin içindeki havanın basıncı bir atmosfer basıncının milyonda biri kadardı. Radyometrenin içinde düşey eksenleri bir iğne olan ve bir tarafı siyaha boyanmış 4 tane alüminyum yaprak vardır. Radyometreye ışık düşürülünce alüminyum yapraklar dönerler. Alüminyum yaprakların siyah yüzü ışığı daha çok soğurduğu için bu yüze çarpan gaz molekülleri daha fazla ısınır. Böylece siyah yüzeylerden moleküller daha hızlı yansır ve yaprakların siyah yüzleri arkadan gidecek şekilde dönerler. Güneş ışınları bir mercekle yoğunlaştırılarak ışığın basıncı 10 üzeri eksi 9 atmosfer olarak ölçülmüştür. Bu basınç çok küçüktür ama vardır. Böylece ışığın tanecikli yapısına göre ışığın basıncı olduğu söylenebilir. Işık tanecikleri düştüğü yüzeyleri aydınlatır. Işık kaynağından uzaklaştıkça aydınlanma azalır. Bir ışık kaynağından D uzaklıkta birim yüzeye N tanecik düşüyorsa, 2D uzaklıkta aynı birim yüzeye M bölü 4 ve 3D uzaklıktaki aynı birim yüzeye M bölü 9 tanecik düşer. Aynı kaynaktan aynı yüzeye düşen tanecik sayısının uzaklığın karesiyle azaldığı söylenebilir. Kaynak şiddeti arttırılırsa aydınlanmanın artacağı beklenir. Böylece tanecik modeli aydınlanmayı açıklamada yeterli olmaktadır. Güneşli bir havada açık renkli elbise, kışın ise koyu renkli elbiseleri tercih ettiğimizi hemen hepimiz günlük gözlemlerimizden biliriz. Açık renkli cisimler ışığı iyi yansıtır. Koyu renkli cisimler de iyi soğururlar. Işığı soğuran yani yutan cisimler daha fazla ısınırlar. Işığın bu özelliğinin günlük yaşantımızda pek çok uygulama alanını görmekteyiz.
Sıcak iklimi olan yerlerde yazın evlerin dışını beyaz badana ile boyamaları bu sebeptendir. Yine üzerine kum veya siyah kömür tozu dökülen kar daha çabuk erir. İnsanoğlunun tanıdığı ilk enerji güneş enerjisidir. Güneş enerjisi saniyede 10 üzeri 17 joule civarındadır. Bu enerji dünyanın toplam enerji ihtiyacının binlerce katıdır. Bugün evlerin ısıtılması ve sıcak su elde etmek için diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de çalışmalar yapılmaktadır. Bu iş için evlerin çatılarına yerleştirilen düzlem kolektörler denen düzeneklerden yararlanılmaktadır. Düzlem kolektörlerin yapımında en önemli husus kolektöre gelen güneş enerjisini tutmaktır. Bunun için kolektör ısı tutucu siyah bir boya ile kaplanır. Kolektörün çevreden yalıtılması da ısı kayıplarını azaltır. Işığın soğurulma olayını ve ışığı soğuran cisimlerin yansıtan cisimlerden daha fazla ısındığını söyledik. Günlük yaşantımızdan örnekler verdik. Acaba tanecik modeli ile ışığın soğurulma ve ışığı soğuran cisimlerin ısınması olayı nasıl açıklanabilir? Bunu canlı bir örnekle görelim. Bir çekiçle kurşun bir bilyaya vurulursa çekiç geri sıçramaz ve bilya ezilir. Eğer kurşun bilya yerine çelik bilyaya çekiçle vurulursa çekiç geri sıçrar ve çelik bilya ezilmez. Işık taneciklerine benzettiğimiz çekicin vuruşları kurşun bilyayı fazla, çelik bilyayı daha az ısıtır. Cisimleri de kurşun ve çelik gibi sınıflandırırsak, ışığı yansıtan cisimlerin çelik bilya gibi az, soğuran cisimlerin de kurşun gibi daha fazla ısındığı görülür. Tanecik modeliyle açıklanabilen diğer bir ışık olayı da kırılmadır. Işık saydam bir ortamdan başka saydam bir ortama geçerken doğrultusunu değiştirir, yani kırılır. Dalga modeliyle ışığın kırılma olayını açıklamıştık. Deneylerle uygun sonuç veren dalga modelimizde ışığın az kırıcı ortamdaki yayılma hızı çok kırıcı ortamdaki yayılma hızından daha büyüktür. Tanecik modeline göre ışığın kırılma olayını açıklamak için iki değişik ortam yaratılmış bir deney düzeneğinden faydalanabiliriz.
Üst ortamdan gönderilen bilyalar iki ortamın ara kesitinden geçerken doğrultularını değiştirirler. Yani kırılırlar. Üst düzlemde değişik açılarla yuvarlanan bilyalar alt düzlemde değişik açılarla kırılırlar. Şimdi de yapılmış böyle bir deneyde elde edilen verilerin tablosunu görüyorsunuz. Tabloda değişik geliş açılarına karşılık gelen değişik kırılma açıları gösterilmiştir. Tablodaki verilere göre geliş açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsüne oranı sabittir. O halde ışık taneciklerine benzettiğimiz bilyaların farklı iki ortamda kırılması Snell kanununu doğruluyor. Yani kırılma olayını açıklıyor. Şimdi tanecik modelinin açıkladığı ışık olaylarını şöyle özetleyebiliriz. 1. Işığın yayılması. 2. Işığın yansıması. 3. Işığın kırılması. 4. Işığın basıncı.
5. Işığın soğurulması ve ısı oluşturması. 6. Aydınlanma şiddeti. 7. Işık demetlerinin birbirini etkilemeden geçişi. Böylece tanecik modelinin açıkladığı ışık olaylarını gözledik. Acaba tanecik modelinin açıklamada güçlük çektiği ışık olayları var mıdır? Şimdi de bunları görelim. Bilyaların iki farklı düzlemde yayılmasına bakılırsa her iki ortamdaki hızları sabittir. Bu hızlarla açılar arasında sinüs teta üst bölü sinüs teta alt eşittir V alt bölü V üst, o da eşittir sabit bağıntısı vardır. Modelimize göre alt ortam çok kırıcı, üst ortam az kırıcı ortam gibi davranır. Bilyalar alt ortamda hızlı, üst ortamda yavaş giderler. Halbuki ışık az kırıcı ortamda büyük, çok kırıcı ortamda küçük hızla yayılır. O halde tanecik modeli ışığın ortamlarda yayılma hızını açıklamada başarılı değildir. Tanecik modeli ile ışığın saydam ortamlardan geçerken hem kırılması hem de yansıması olayını açıklamak oldukça zordur.
Tanecik modelinin açıklamada yetersiz kaldığı diğer bir olay da ışığın kırınımıdır. Işık dar bir aralıktan geçerken dağılıyordu. Yani kırınıma uğruyordu. Işığın bu davranışını dalga modeliyle açıklayabiliyoruz. Şimdi de örnek alıştırmalar yapalım. Camın kırılma indisi 3/2'dir. Tanecik modeline göre ışığın camdaki yayılma hızını bulunuz ve ışığın camdaki gerçek hızıyla karşılaştırınız. Tanecik modeline göre ışığın camda yayılma hızı için V cam bölü V hava eşittir N cam bağıntısı kullanılmalıdır. Bu bağıntıda verilen değerler yerine konulursa ışığın camdaki yayılma hızı 4,5 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye bulunur. Deneylere ve dalga modeline göre ışığın yayılma hızı için V hava bölü V cam eşittir N cam bağıntısı kullanılır. Bu bağıntıda bilinen değerler yerine konulursa ışığın camdaki gerçek hızı 2 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye bulunur. 25 wattlık kırmızı ışık yayan bir lamba saniyede yaklaşık olarak 4 çarpı 10 üzeri 20 tanecik salıyor. Havadaki soğurulmaları ihmal ederek A. Lambadan 1 metre, 2 metre ve 3 metre uzaktaki aynı birim yüzeye 1 saniyede düşen tanecik miktarını bulunuz. B. Özdeş iki lamba aynı yere konulursa aynı birim yüzeylere aynı uzaklıklardan düşecek tanecik miktarı ne olur?
Aydınlanma şiddeti uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Buna göre 1 metre uzaktaki birim yüzeye 4 çarpı 10 üzeri 20 tanecik, 2 metre uzaklıktaki aynı birim yüzeye 4 çarpı 10 üzeri 20 bölü 4 tanecik, 3 metre uzaklıktaki aynı birim yüzeye de 4 çarpı 10 üzeri 20 bölü 9 tanecik düşer. Aydınlanma kaynak şiddetiyle doğru orantılıdır. Bir lamba yerine özdeş iki lamba konulursa aynı birim yüzeylere düşecek tanecik miktarı iki katına çıkar. Buna göre 1 metre uzaktaki yüzeye 8 çarpı 10 üzeri 20 tanecik, 2 metre uzaktaki yüzeye 2 çarpı 10 üzeri 20 tanecik, 3 metre uzaktaki yüzeye 8 çarpı 10 üzeri 20 bölü 9 tanecik düşer. Acaba ışığın çok küçük olan atomik boyutlarda da davranışı aynı mıdır? Bu sorulara gelecek dersimizde cevap arayacağız. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.